Benim soracağım soruya siz ipucu verdiniz. Ben sizin kitabınızı soracaktım. Müzik alanında yapmış olduğunuz bir kitabınız var.
Ben kendimden bahsetmeyi çok sevmiyorum ama yani mecburen bugün bahsetmek zorunda kalıyoruz. O kitap şöyleydi, o 27 CD'den bahsetmiştim hani. Onun ilk 15'i çıkmıştı. Hürriyet Gazetesi bunu dağıtmak istedi. O 27 CD'nin toplam satışı Türkiye'de bugüne kadar hiçbir CD albüme nasip olmayan 350 bin CD satıldı. Türkiye'de bugüne kadar böyle bir şey olmadı. Ama sessiz sedasız olduğu için belki kimse farkına varmadı. Ama birçok müzikseverin evinde mutlaka olan bir seridir o. Hürriyet Gazetesi benden bir kitapçık istedi. Bu CD'lerle onu tanıtacak diye. Ben bir başladım yazmaya. Kitap çıktı. O zaman Kalkedon Yayınları vardı Hürriyet'e bağlı. Hocam dediler, biz kitapçık dedik, kitap çıktı ortaya. O zaman biz bunu sadece promosyon olarak dağıtmayalım, ayrıca kitap olarak da çıkartalım dediler. İki ayrı kapakta oldu. Birincisi gazeteyle beraber dağıtılan bir 10.000 tane kitap dağıtıldı. Onun dışında da yaklaşık 10.000 tane kitap ayrıca başka bir kapakla, o kitabı bilenler var mı bilmiyorum. Önünde Sadi Şıla'yla Deniz Kızı Eftelya'nın resmi var. Kulakları çınlasın sevgili hocam Nevzat Attı o resmi bana verdi ve ilk defa orada yayınlandı o resim. Sadi Bey çok evlenmiş, ayrılmış bir sanatçıydı. Deniz Kızı Eftelya ile yasak aşk yaşıyorlarmış o sırada. O resim çekilmiş, Nevzat Hoca'ya demiş ki, Nevzatçığım doktorum, ben bunu eve götüremem. Bu resmi sana vereyim, sen sakla bari demiş. O da almış saklamış. Yıllar sonra evlendiler ama onlar sonra. Yani yasak aşk normal bir evliliğe dönüştü sonradan. Ama o resim Nevzat Bey'de kalmış. Nevzat Hocam ben bu kitabı yazarken dedi ki, Çetin'cim artık yasak aşk olmaktan çıktı. İkisi de öldüler gittiler. Bu hatıra bende kaldı. Al bunu bari herkes görsün dedi. Kitabın kapağı da o olmuştu.
İçeriğiyle ilgili biraz bilgi vereyim.
İçeriği de şöyleydi. Biraz evvel de Cenk Koray'dan bahsettik. Cenk Koray'ın bir programıydı. İsmi vermeyeyim şimdi, radyo sanatçılarından birisine programda sordu. Sanatçı arkadaşlar dedi ki, türkü okuyacağım dedi arkadaş. Türküyle şarkı arasında ne fark vardır dedi. O radyodaki sanatçı arkadaşım da, vallahi türküler hareketlidir, şarkılar ağırdır diye son derece <laughs> tuhaf bir cevap vermişti. Yine bir gün bir televizyon programındayız. Yukarıdan resim seçici diyor ki, işte şu açıdan al. O şeyi yapan programın kameraman arkadaş anlayamadığı için o açıdan bakınca sazın ne olduğunu, şimdi Göknül kızımın sazından çalıyor bu arkadaşlar. Diyor ki orada uzun saplı bir saz var, oradan çekemiyorum diyor. Yani tamburu tanımıyor ama bu resim seçici, kameraman. Yine başka bir program, Nesrin Ekimiz'in yaptığı bir programdaydı. Resim seçici oradan diyor ki, neyzenden al.
Diyor. Neyzenden al deyince bizimki diyor ki hangi sazı çalıyor onu söylesene kardeşim diyor. Şimdi bunlar bende birikim yapmıştı. O kitabın içeriği şudur. Türk müziğindeki formları kısa kısa herkese tarif etmek. Türk müziği sazlarının tarihsel gelişimi, şu anda en çok en iyi çalanları ve en iyi yapımcılarının tarih boyunca isimleri vesaire gibi bir genel kültür kitabı o. Resimlerle birlikte sunulmak suretiyle herkesin sıkılmadan okuyup belli genel bilgiler alabileceği bir kitap.
Çok güzel. Umarım bizim belediyemizin bu Caddebostan Kültür Merkezi'nde bir sanat kütüphanesi var. Araştıracağım. Yoksa mutlaka koymalarını isteyeceğim.
İnşallah.
Orada bir kütüphanemiz var girişte biliyorsunuz, alt
İnşallah.
Yok Nesibe Hanım, kitap yok.
katta.
Yok, aşağıda yok.
Yok mu? Hemen Sedef Hanım'a bunu ifade edeceğim.
Evet. <laughs> İfade edeyim.
İyi ki söylediniz. Çünkü bir sanat kütüphanesi, eksikleri tamamlamamız lazım. Efendim çok teşekkür ediyoruz bu kitabı kazandırdığınız için bize öncelikle. Bu arada konferanslarınız da oluyordu, sempozyumlarınız da oluyordu. Onların içeriği ne konuda? Gene müzik tabii
Valla bu konferanslar genellikle alanımızla ilgili oluyor veya işte paneller, sempozyumlar genellikle alanımızla ilgili konular oluyor.
alanınızda.
Araştırmalarımızı orada yansıtmaya çalışıyoruz.
Bu araştırmaları topluma yansıtıyorsunuz.
Zaten her akademisyen arkadaşın mutlaka yapması gereken çalışmalar bunlar. Dolayısıyla yapılıyor yani. Çok da özel bir şey değil onlar yani.
Tabii çok mütevazi bir şekilde, çok evet. Peki ben hemen acaba hemen size <laughs> İnan Aydınoğlu'nu buraya alsak.
Yok, buradan.
Öyle mi? Peki mikrofonu vereyim mi?
Ben de Nesrin'le Çetin'in sohbetine, hele birlikte Antep yemekleri yemeye filan hiç doyum olmaz. Bir gün onların müşterek bir anısını dinledim. Ne zaman aklıma gelse gülümserim. Avni Anıl'la Eftalya'nın yasak aşkından bahsedilince hemen anımsadım. Pardon, Sadi Işılay'ın. Onlar Ankara'ya günübirlik gidiyorlar. Yıllarca devlet korosunda çalıştılar. Orada radyoda sololar yapıyorlar. Tabii o zamanlar bu tem yolları filan falan yok. Ankara'ya uzun saatlerde gidiliyor. Geç vakit TRT'nin misafirhanesine ulaşmışlar. Geç vakit TRT'nin misafirhanesine ulaşmışlar. Misafirhanenin nöbetçisi bir bakmış, yakışıklı, çapkın bakışlı, hoş bir adam. Yanında dünyalar güzeli bir bayan. İkisine birden endişeyle bakmış. Siz evli misiniz? Evlenme cüzdanınız var mı demiş.
Ne söyledin Çetin?
Şimdi gittik, Nesin TRT sanatçısı olduğu için biraz müstehcen oldu abi ama <laughs> ondan sonra onun adını açmışlar oda şeyini. Adamcağız bizi elinde de bir su sürahiyle aldı, bizi kapıya kadar götürdü. Tam anahtarla kapıyı açıp bizi içeri buyur edecek. Döndü. Affedersiniz, sormayı unuttum. Evlilik cüzdanınız var mı? Dedi. O kadar tuhaf geldi ki bir TRT kurum, bir kurum yani ve bu çağda çok affedersin kardeşim dedim. Yanımda değil ama çok yorgunum. İnan ki hiçbir şey olmayacak bugün aramızda. <laughs>
<laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz İnan Aydınoğlu'na bize böyle güzel bir anıyı paylaştığı için. Evet, Sayın Çetin Körükçü ile güzel sohbetimiz aşağı yukarı sonuna doğru yaklaştık. Efendim, Türk müziğinin bugünkü bulunduğu noktada sizin arzuladığınız yere geldi mi Türk müziği?
Vallahi bu konu açıldığı zaman <laughs> bu kadar konuştuğumuzun birkaç katı daha konuşmamız lazım. Sadece şunu söyleyeyim. Türk müziği yerli yerinde duruyor. Türk müziğinin bir kabahati yok. Ama Türk müzisyeni ona layık çalışmayı göstermedi. Bu bir. İkincisi, popüler kültür her şeyi o kadar esir aldı ki, bugün şöyle bir bakın, bütün büyük televizyon dediğimiz, yani reytingi yüksek televizyonların 5-6 televizyon kanalına bakın. Günde demiyorum, haftada demiyorum, ayda demiyorum, yılda bir 10 dakika ciddi bir Türk müziği veya ciddi bir halk müziği dinlemeniz mümkün değil. Bir şeyi sevmek için önce tanımak lazım. Tanımadan nasıl seveceksiniz? Tanıtmadığımız için genç nesle bu müziği, genç nesil maalesef bu müzikten kopuyor. Bunda basının da günahı var, devletin de günahı var. Yani bence herkesin bir şekilde günahı var. Olan müziğe oluyor ama müziğin bir kabahati yok burada. Toplum bu popüler kültürün esiri oldu. Bizi yönetenler de onun esiri oldu. Biz 3. Selim gibi bir büyük müzik adamının padişah olduğu dönemi düşünün. Bir de isim vermeyelim ama isim vermek de hoş değil. Onun için bir parti liderimizin Ferdi Tayfur hayranı olduğunu, bir başka büyük partimizin başındakinin Adnan Şenses hayranı olduğunu görürseniz bu memlekette musiki nereye gelecek? Çünkü patronaj çok önemli. Eğer siyasi erki elinde tutan insanlar kültürel düzey olarak buralara inerse o zaman halk ne yapacak? Onlara ne verecek? Onu alacaklar. Daha fazla konuşmayalım isterseniz.
Evet, bu konuyu biraz
<laughs>